Değerli çiftçilerimiz, hepinize selamlar, iyi günler diliyorum. Marmaris İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak sizlere yardımcı olmak için elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Çiftçi kayıt sistemi normalde bir Eylül'de başlayıp otuz Haziran'a kadar devam eden bir sistemdi. Ama bakanlığımız yeni bir uygulama getirdi ve artık çiftçilerimiz daha kolay bu sisteme girebilecek. Nasıl bir sistem? E-Devlet üzerinden yapılacak. bir Eylül'de başladı ve otuz bir Aralık'ta sona erecek. Şimdi sizlere bu sistemin nasıl çalıştığını göstereceğiz.
E-Devlet sayfası arama kısmına Ç K S yazıyoruz ve Çiftçi Kayıt Sistemi Kayıt Yenileme Başvurusu kısmına tıklıyoruz. Açılan pencereden yeni başvuruya tıklıyoruz. Aydınlatma metnine onaylıyorum dedikten sonra devam et diyoruz. Ad, soyad, anne, baba adı, adres kısımlarını kontrol ettikten sonra cep telefonu numaranızı giriyoruz ve kaydet, devam et diyoruz. Yeni açılan pencereden dilersek arazilerimizdeki ürünlerimizi değiştirebiliyoruz. Bu işlemden sonra yeniden kaydet ve devam et diyoruz. Açılan pencerede arazileri ve ürünleri kaydettikten sonra devam et diyoruz. Yeni açılan pencerede bilgileri kontrol ettikten sonra onaylıyorum deyip başvuruyu tamamla diyoruz. Dilerseniz başvuru listesinden görüntüle deyip başvurunuzu kontrol edebilirsiniz.
Başvurunuz tamamlanmıştır. Bereketli mahsuller dileriz.